1. Çalışmak için uygun gün ve saat bekleme. Bil ki her gün ve her saat çalışmanın en uygun zamanıdır. 2. Bir günde ve bir zamanda yapman gereken bir işi, bir dersi, bir görevi ertesi güne bırakma. Erteleyenler helak oldular. Çünkü her günün derdi gibi işi de kendine yeter. 3. Bir zamanda yalnız tek bir iş yap. Yalnız bir ders, bir kitap, hatta bir bölüm üzerinde çalış. Ta ki dikkatin ve kuvvetin yayılıp zayıflamasın. Bir zamanda birden fazla iş yapayım diyen hiçbirini tam ve temiz yapamaz. 4. Başladığın bir işi, bir dersi, bir kitabı, bir görevi yapıp bitirmeden başka bir derse, kitaba ve göreve başlama. Yarıda kalan iş başlanmamış demek. 5. Bir günün işini, dersini, görevini bitirdikten sonra ertesi günü ne iş yapacağına karar ver. Yahut hiç olmazsa çalışmaya başlamadan önce hangi iş, hangi ders, hangi kitap üzerinde çalışacağını düşünüp kararlaştır ve çalışmaya bu kararla otur. 6. Çalışmaya oturduğun zaman tıpkı ateş hattında düşmanı gözetleyen bir asker gibi uyanık ol ve dikkat kesil. Bütün ruh ve fizik kuvvetine kendini işe ver. 7. Çalıştığın bir iş, bir ders, bir kitap, bir yazı üzerinde herhangi bir güçlüğü yenmeden bir adım bile ilerleme. Ve bil ki yılgınlık maskeli bir tembelliktir. Gene bil ki çalışma sevgisi güçlükleri yenmekten doğar ve kuvvetlenir. Güçlüğü yenmekten doğan manevi zevk eşsiz bir zevktir. Emin ol ki savaşta zafer ve işte başarı yılmayanındır. Kararlılık önünde güçlükler erir ve imkansız görünen mümkün olur. 8. İşinde rastladığın bir güçlüğü ilk önce parçala. Her parçayı birer birer ve sırayla yenmeye çalış. Bunun için de mesela bir dersi, bir kitabı en basit elemanlarına kısım, bölüm ve konulara ayır. Sırayla her konuyu iyice ve eksiksizce anlayıp öğrenmeden öbür konuya geçme. Bölüm ve konular üzerinde bir kör gibi yürü. Yani attığın adımı iyice basmadan öbürünü atma. 9. Devamlı ve düzenli çalış. Ve her gün aynı saatlerde ne olursa olsun çalışmaya otur. Çalışmayı uzun aralıklarla kesip terk etme. Hasta ve yorgun değilsen tatil aylarında bile yavaş ve az da olsa çalış. Ta ki çalışma alışkanlığın körlenmesin ve tekrar çalışmaya koyulmak için zahmet çekmeyesin. 10. Bir iş üzerinde yorulursan dinlenmek için işini değiştir ve çalışma hızını yavaşlat. Fakat dinlenme bahanesiyle asla boş oturma. Boş oturanın içi işlemeyen demir gibi pas tutar. Ayette de ne buyuruyor İnşirah suresinde? Feize ferate fensab. Bir işi bitirdiğinde yenisine koy. 11. Çok düşün ve bil ki çalışmak mutlaka hareket etmek veya okumak, yazmak demek değildir. Düşünen bir insan maden kuyularında kazma sallayan işçiden daha çok çalışıyordur. 12. Vazgeçme genç dostum, vazgeçme. Damlaya damlaya göl olur ve aynı noktaya düşen damlacıklar zamanla mermeri bile deler. 13. Bir işe başladığın, bir dersi öğrenmeye, bir kitap okumaya koyulduğun zaman telaş edip sabırsızlanma. Sakin ve dayanıklı ol. Yol al fakat acele etme. Sindirerek çalış ve öğren. 14. İşinde ve dersinde herhangi bir fikri ve noktayı küçümseyerek ihmal edip geçme. Küçük ihmalden bazen büyük zararlar doğduğunu unutma. 15. Her gün iyi bir eserden yüksek sesle 5-10 sayfa oku. Bu sayede konuşma ve söz söyleme yeteneğin gelişir. 16. Rastladığın edebi, felsefi bazı güzel parçaları ezberle. Bu sayede hem kelime ve ifade hazinen zenginler hem de hafızan kuvvetlenir. 17. Çalıştığın bir dersin, bir kitabın bölüm ve konularını bitirdikçe Kitabı kapayıp okuduğunu ezberden öz halinde not et. Bir dersi, bir kitabı en iyi anlayıp öğrenmenin yolu onu bu şekilde yazmaktır. 18. Bir dersten öğrendiğin, bir kitaptan okuduğun bölüm ve konuları arkadaşlarınla ezberden görüş ve tartış. Bu şekilde hem zekan işler ve öğrendiğin hazmedilir, hem hafızan kuvvetlenir, hem de düzgün konuşma ve fikirlerini açıklıkla ifade etme becerisi kazanırsın. 19. Dikkat et! Sözlerin ve yazıların kısa, açık ve anlamlı olsun. 20. Zihin çalışmasının herkesin yaratılışına göre değişen verimli ve değerli saatleri vardır. Şimdi ne zaman çalışacağız? Sabah mı çalışacağız? Öğlen mi çalışacağız? Akşam mı çalışacağız? Bunlar bazı kimseler için sabahın erken saatleri, bazıları için de öğleye doğru, öğleden sonra gece saatleridir. Kendini yokla ve senin değerli saatlerin hangileri ise bunları hiçbir eğlenceye feda edip kaçırma. 21. Okuduğun bir kitapta rastladığın güzel bir parçayı veya orijinal bir fikri yerini ve sayfasını işaret ederek not et. Bu şekilde biriktirdiğin notları bir dosyaya veya bir fiş kutusuna sırasıyla yerleştir. Bir yazı yazmak veya bir eser yapmak istediğin zaman bu notlar senin için zengin bir malzeme hazinesi olur. 22. Her şeyden önce ana dilini iyi konuşmayı ve iyi yazmayı öğren. İnsan için en faydalı olanı kendi ana dilidir. 23. Bir işi yapıp yapmamakta kararsızlığa düştüğün vakit iki şıktan her birinin fayda ve zararlarını iyice hesapla. Faydası çok, zararı az olan şıkkı tercih et. 24. Çok konuşma. Yerinde ve özlü konuş. Kıymet ve kuvvet çok sözde değil, yerinde ve özlü sözdedir. 25. Yalan söyleme. Yalan söyleyen yakalanmak korkusu içinde yaşayan hırsız gibidir. 26. Bir kimseye söz vermeden önce iyi düşün. Fakat verdiğin sözden dönme. Sözden dönmek yalancılığın en çirkinidir. 27. Herkesçe beğenilen asıl güzellik ahlak güzelliğidir. Çünkü ahlakı güzel insan her yaşta güzeldir. 28. En yakın arkadaşlarınla bile şakaların zarif olsun. Kaba şakadan hayvan bile hoşlanmaz. 29. Kadınlara hürmet et. Düşün ki kadınlık insanlığın anasıdır. 30. Ana baba ahı alma. 31. Yaşlıların tecrübesinden faydalan ve tecrübe edilmiş yeniden tecrübe etmeye kalkışma. Ta ki pişman olmayasın. 32. Sözlerin tatlı, tavırların zarif olsun. İnsanın kabası ısırgan köpek gibidir. Herkes tarafından taşlanır. 33. Hayatın ve tutacağın yol hakkında kararsızlığa düşüp de bir ışık aradığın zaman fikrini ve görüşünü soracağın kimseyi iyi seç. Düşün ki isabetsiz bir fikirden hareket ederek verdiğin karardan bütün ömür boyunca pişmanlık duyman mümkündür. Fakat isabetli bir fikirden aldığın ışık da bütün ömrünce yolunu aydınlatır.